Bu dersimizde Drupal web sitemizin çekirdek güncellemesini yapacağız. Ee, daha öncesinde sitemizin komple bir yedeğini almanızı öneririm. Ee, yedek alma ile ilgili e, ilgili videoya bakabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak e, mevcut bir güncelleme var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Ve sistemimiz hangi sürümde? Buna bakalım. Bunun için yönetim menüsünden raporlara giriyorum. Raporlar penceresinde en üstte mevcut güncellemeleri tıklıyorum. Mevcut güncellemeler sayfasında Drupal çekirdek güncellemelerini ve eklenti güncellemelerini takip edebilirsiniz. Üst kısmında çekirdek güncellemeleri, altta ise eklentileri görüyoruz. Ve aynı zamanda şu anki sistemimizin sürümünü de buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Core sekiz sekiz dört kullanıyormuşuz. Hemen altında e, önerilen sürüm, yani mevcut güncelleme sekiz nokta dokuz sürümü yer alıyormuş. Bu aynı zamanda Drupal sekizden dokuza e, yükseltme sürümü. Sağ tarafında ise bu sürümü indirebiliriz ve hemen altında da sürüm notları dediğimiz bu güncelleme ile ilgili hangi değişiklikler olduğunu detaylı görebiliriz arkadaşlar. Bu sayfanın en sağında ise bugüne kadar çıkmış tüm Drupal sekiz güncellemelerini görebilirsiniz. Şimdi bir taraftan bu Drupal e, sekiz nokta dokuzu indirelim. E, alt kısmındaki eklentilere bakıyoruz. Tamamı güncelmiş. Bir de şu alt kısımda yine Drupal dokuz e, sıfırdan kurulum dosyası yer alıyor. Aslında bu güncelleme dediğimiz dosyalar arkadaşlar sıfırdan kurulum dosyası paketi daha doğrusu. Şimdi e, şu an indirme tamamlandı sanırım. Bakıyoruz. Evet. Öncelikle burada açalım bu indirilen paketi. Drupal sekiz nokta dokuz. Bir de web sitemizin ana dizinini açalım şöyle. Evet. Şimdi ilk olarak bu bir tarafta açılırken e, ilk yapacağımız işlem web sitemizin ana dizinindeki dört klasör hariç, yani Modules, Profiles, Sites ve Themes, tüm dosya ve klasörleri siliyoruz. Yani bu dört klasörün haricindeki tüm dosya ve klasörleri siliyoruz arkadaşlar. Evet, dört klasör haricindeki tüm dosya ve klasörler silindi. Aynı zamanda bizim indirmiş olduğumuz güncelleme paketi de açıldı. Şimdi sol tarafta indirdiğimiz güncelleme paketi, sağ tarafta ise web sitemizin ana dizini yer alıyor. Şimdi bu indirdiğimiz pakette de tam tersini yapacağız. Bu dört adet, pardon tam tersi, e, Modules, Profiles, Sites ve Theme klasörünü siliyorum. Diğer tüm dosya ve klasörleri alıp ana dizinime kopyalıyorum arkadaşlar.
Kopyalanma işlemi tamamlanmak üzere. Evet, dosya ve klasörler kopyalandı arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra e, update P H P dosyasını browser'ımızda çalıştıracağız. Şöyle web sitemizi açalım. Şurada Drupal sekiz. Bir dakika kadar sürebilir bu aşama. Şu an halen işlem yapıyor arkadaşlar. Evet, Drupal veri tabanı güncellemesi. Bu aşamada devama tıklıyoruz. Şu an dosyaları biz kopyaladık ama e, mevcut güncellemelerle ilgili veri tabanında bir takım değişiklikler yapılması gerekiyorsa bu aşamada bunları yapıyor arkadaşlar. Bekleyen güncellemeleri uygulaya tıklıyoruz yine. Evet, şu an e, güncelleme tamamlandı. Ana sayfaya dönebiliriz arkadaşlar. Ana sayfaya tıkladım. Web sitemiz açıldığında herhangi bir hata vermezse e, büyük ihtimalle güncelleme tamamlanmış olacak arkadaşlar. Evet, web sitemiz açıldı. Şöyle bir kontrol edelim. Yine raporlar kısmına giriyorum. Mevcut güncellemeler. Evet, Drupal dokuz dışında e, şuradaki bir güncelleme bilgisi yok. Drupal e, çekirdeği sekiz nokta dokuz nokta sıfır arkadaşlar. Güncelleme işlemi genel itibariyle bu şekilde. Siz de e, uygulamayı yaparak bu şekilde kolay bir şekilde sistem güncellemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Başta söylediğim gibi güncelleme işlemi yapmadan önce muhakkak bir sistem yedeğinizi alın. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.